Evet. Arkadaşlar sizlerle dans oynayacağız. Şimdi telefona bakın.
Hadi oynayalım, Doors oynayalım.
Ah.
Ne geliyor oradan?
Tabii ki billa geliyor. Bu ne? Ne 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 ne. Bak baba hemencik geldi mi? Ne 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 ne. Bu dosta dörtten sonra si çıkıyordu biz. Sana ateşi sayısını geçtik. Wow. Bunda hiç durmamam lazım. Önümü görmem lazım. Yandık mı yandık mı? Yanmadık yanmadık yanmadık. Yandık. Yandık bence.
Aa!
Kolayını seçeceğim. Kolayını seçeceğim abi. Ben buna inanmam. Kolayını seçeceğim. Kolayı da vardı. Solda kolay yoktu. İlerlerde vardı. Gün dondu ama biraz önce. He baba resime basıyorsunuz oyun donuyor. Baba bak şimdi bak bu çok zor çünkü yanında ne yazıyor yaklaşayım. Bak yanında kırmızı bir şey yazıyor. Bu çok zor yazıyor. Gördün mü? Ama bunlar çok kolay. Bunlar çok kolay. Çünkü bak baba çok kolay. Bunların kenarında yazıyor mu yok. Ama sağa git. Sağa niye gitmiyor? Yes, böyle. Şurada da böyle mi düzelteceğiz? Sağa gitme.
Onun dolmasını mı bekliyorsun?
Evet bu sayı sıfır olunca açılacak. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü asansör gidiyor şu anda aşağıya. Biliyor musun? Aa takip takipçilerim de ha. Kardeşlerim kaldı. Ana. Bunlar. <laughs> Çalış bir şey. Çalış. Bay, güzel güzel. Güzel. Bayağı güzel. Çalışıyor mu bakalım.
Hadi oğlum kaç hadi.
Ama daha çıkmadık tabii ki ama. Bekle. Daha çıkmadı. Baba.
Bak geliyor geliyor. Oğlum onun gelmesini bekleme işte, kaç.
Baba ama bunun gelmesini beklememiz lazım. Şimdi kaçacağım. Şimdi kaçacağız baba. Bak baba sakin ol. Sakin ol. İnşallah bak. Durmamam lazım baba. Tamam mı? Durmamam lazım.
Yakalanmadık. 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 Dayağı yiyemedik. Çünkü arkamda kırmızı ışık yok yani. Alarmlar çalıyor, bir şey yok. Çünkü alarmlar çalıyor ya. Kapıyı hemencik aç. Yandık mı?
Aferin, çok güzel oynuyorsun. Geliyor lan, kaç oğlum. Ha, oraya gelemiyor mu? Niye gelemedi oraya?
Salak.
<laughs>
<laughs> Baba diğerleri çok kasarmış, gördün mü?
Evet.
Diğerler. Ama bunlar yüzde bir olmuş. Bunlar yüzde bir, bu yüzde on olmuş. Bu yüzde yirmi olmuş. Bu yüzde beş olmuş. Bu yüzde yüz olmuş. Bu yüzde bir olmuş. Bu yüzde bir olmuş. Bu yüzde iki on dokuz. Bu yüzde bin seksen yedi.
Onun dolmasını mı bekliyorsun?
Burada niye sayı yazıyor ya? Sayı geriye doğru yazıyor. Sayı geriye doğru.
Demek ki bir şey başlayacak.
Demek ki yine başlayacak. Oğlum bana gördüğünüzü görmeyin lan. Sıfırlaş.
<laughs> Baştan başladı oğlum. Geç başka bir yere git. Onu mu bekleyeceğiz?
Babamla geriye dönemem çünkü sika yakalanmamam lazım. Bir tane daha da yersem şimdi çünkü yiyor.
Oğlum yan tarafa geç bakalım. Baş, başka kapı vardır belki.
Baba o zaman nasıl geleceğim böyle böyle?
Hayır hayır. Şu odanın diğer taraflarına bak. Dön şöyle ekranı çevir. Şöyle çevir çevir. Odada başka bir şeyler var mı? Ya bu kadar mı yani?
Hiçbir şey yok. Öl gitsin.
Hayır ya, ölme ya. Yapma.
Öl gitsin. Ben koyanını yapacaktım, sonra o çıkmış. Herkese kolay. Baba erkekler yaparız ya.
Bu sefer başka bir...
Baba bak sen istemiştin ya, her şeyi öğrenmiştin. Elmayı öğrenmiştin, gitmeyi öğrenmiştin. Bak baba buna bas, böyle yap. Tamam mı? Ekranı çevirmek için elini tut böyle sağa sola.
Bu sefer şuradaki asansöre gir.
Baba bak ekranı sallamak için şöyle yapmalısın. Tutmalısın elini, sağa sola kaydırmalısın. Nerede baba bak nerede gidip eğlensem orada gidip eğileceksin.
Başka asansöre gir. Aynı yere girme. Aynı yere gitmeyin bu sefer.
Baba aynı yere gel. Bak baba.
Hayır hayır. Başka bir başka bir parkuru görelim.
Bak bir parkur.
Baba sik sik. Ama aşağısı kırmızı, üst katı üst katı gri. Şu kolaydır inşallah.
Tamam oraya git.
Baba bak bir oldu.
Tamam başla bakalım.
Hemencik de başladı. Baba bak nasıl eğiliyorsun göstereyim mi?
Şimdi oyun başlayacak. O oyunda gösteririz.
Baba bak şimdi. Bak şu tuş var ya baba bu.
Evet.
Buna basıyorsun eğiliyor bak. Bastım eğildi. Bir tane daha bastım kalktı. Tamam mı? Bak gitmek için böyle yap. Bak böyle tut telefonu git. Ekranı sallamak için şöyle yap. Tut ekranı sağa sola salla. Nerede? Nerede eğil? Nerede sağ? Bak. Bak. Sağa git. Gelsen sağa gidip eğileceksin. Çünkü neler oluyor? Koltuklar ileriye gidiyor. Tahtalar düşüyor. Ve bir tane daha düşüyor. Sonradan ellerle değmeyeceksin. Ateşlere değmeyeceksin. Tamam mı? Şimdi
Tamam ben seni izlemek istiyorum. Sen oyna.
baba ben sana göstermiştim ya. Bir de istedim ya bir tane göstermiştim ya. Baba daha iyi de bak. Baba dümdüz git, dümdüz git. Kapıya doğru ilerle, oraya doğru. Bak şimdi hiç ekranı sallama.
Eyvah. Geliyor.
Zil çıkıyor.
Bunu bence sen oyna çünkü sen benden daha serisin. Al abi.
Hemencik. Eğil. Kalk. Eğil. Kalk. Tamam mı? Koş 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 koş. Baba sen keyfini çıkar. Sen bunları izle tamam mı? Baba mavi parlayan yerleri aç tamam mı? Mavi parlayan.
Aynı odalara girme bu sefer. Farklı odalara git.
Şu yerlere değme. Yakalandık bence ya. Yok yok ben çok iyiyim. Ben yanmam yanmam. Çünkü direkt gitmiştim ya. Bunda da çıkıyoruz. Elleri de kazanıyoruz.
Dikkatli ol.
Bitiyor. Baba bitecek bitecek merak etme. Bitti.
Buraya gelemiyor.
Evet çünkü kapıyı üstüne kapattım ama kapı niye böyle açık? Kapıyı üstüne kapattım değil mi?
O zaman şuradan arka tarafına git kapının. Kapat.
Baba ama kapanmıyor. Bak kapının içinden geçiyorsun bak.
Anladım. Ya gördün mü?
Kapıyı da vermemişim.
<laughs>
Cidden yapamazsın. Cidden yapamazsın. Bu kapıya bas hatta benim üst suratıma bas.
Başlıyor. Git.
Bu sefer ben şuradaki ilk asansöre gireceğim.
Git. Sakın buna basma. Buna basarsan çıkıyorsun.
Çık.
Biliyor musun?
Tamam, çıkmayız.
Baba bak. Şimdi her şeyi öğreteceğim sana. Tamam mı?
Bana her şeyi öğret.
Bak. Ver telefonu. Bak. Bak baba bak şunu böyle atabiliyoruz. Sağa sola çevirebiliyorum. Sağa sola çevirebiliyorum. Gidebiliyorum. Sağa çevirdim, sağa çevirebiliyorum. Böyle sağa sola gidebiliyorum. Eğildim, gittim. Bak şöyle bak. Gidiyorum. Bu tarafa böyle yaptım, eğildim, kalktım. Böyle yaptım, eğildim, kalktım. Tamam mı?
Tamam.
Ne şimdi? Tamam mı? Hadi bak buna basacaksın ama.
Geliyor geliyor.
Baba kalk. Kalksana.
Basamıyorum. Kalkmıyor. Lan.
Sağa çevir bu tarafı.
<laughs> Aa, ekran.
Baba bak duvara değiyor.
O, al şunu hemen.
Baba duvara değiyorsun ya. Duvara niye değiyorsun?
Ama şş, duvara çarptım ama ya. Neyse.
Baba dur baba bak ben kapıya kalk. Kapıya dik gideceğim. Sen hemen sana hemencik vereceğim. Hemencik yapacaksın.
Tamam.
Ama durma tamam mı? Durma.
Ama
Yine koş tamam mı?
tamam.
Karakter koşuyor. Bas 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 bas. Benim resme bas. Başlıyor. Baba bak her şeyi öğretmiştim sana bil. Tamam mı?
Ya, ya her şeyi öğrettin de pratik yok ki.
Ne?
Yani elim alışkın değil.
Pratik yok mu? Baba bak her şeyi öğretmiştim sana.
Pratik.
Bak şimdi yavaş yavaş öğreteceğim.
Tamam, ben seni izleyeceğim. Boş ver.
Hayır baba bak.
Sen daha güzel oynuyorsun.
Hayır baba. Bak her şeyi gösterdim. Sen yapacaksın. Güveniyorum sana. Duvara çarpma tamam mı?
Hadi bakalım o zaman.
Baba bak dur ben ileriye gideyim mi? Ben şu kapıya gideyim. Hemencik sana vereceğim. Yazık çıkana kadar ama şöyle gideceksin. Şurada duracağız hemencik gideceksin. Bak şöyle hemencik. Kapı gittim. Tut tut. Sakın ona basma. Sakın eğilmeye basma.
Tamam, eğilmeye basmıyorum.
Git git git. Lan duvara çarptın.
Lan. Annenin yüzünden oldu.
Baba.
Ama annenin yüzünden oldu. Yani o tam o ara bir şey gösterdi bana.
Duvara niye açmıyorsun baba? Niye duvara çarpıyorsun?